Ne oldu? En tiz burada. Üfleyelim şişelere. O da ne? En az su olanda en kalın ses çıkarken en çok su olanda en tiz ses çıktı. Fakat vurduğumuzda işler değişiyor. Bu durumu Alman fizikçi Helmholtz şöyle anlatmış. Birim kütle arttıkça frekans düşüyor demiş. Yani boş bir şişeye üflediğimiz zaman içerideki havayı titreştiriyoruz arkadaşlar. Peki vurduğumuzda biz neyi titreştiriyoruz da işler tersine dönüyor? Burada vurduğumuz zaman arkadaşlar içerideki havayı titreştirmiyoruz. Biz burada vurduğumuz zaman suyu titreştiriyoruz.